Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve biz bugün Terazi Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili teraziler, neyse halimiz çıksın falımız. Biraz fincanımız zor açıldı. Haydi bakalım. Bakalım nasıl bir haftadayız. Aa, bakar mısın? Hiçbir sıkıntı <laughs> kalmamış. Çok güzel bir sürece giriyorsun. Sıkıntın, derdin, kederin gitmiş. İnşallah. Bak şimdi. Az bir ufak tefek dedikodular var. Ama burada diyor ki bak, çok güvendiğin, çok sevdiğin bir dostun, bir arkadaşın böyle arkandan konuşup arkandan dedikodunu yapmış olabilir. Belki bunu göreceksin, bunu duyacaksın ve burada işte birazcık kırılabilirsin, tamam mı? Ama böyle genel anlamda sırlarını herkese vermekten kaçın. 5. ayla birlikte bak kocaman bir 5 rakamı görüyorsun değil mi? 5. ayla birlikte diyor ki İnşallah daha güzel süreçlere gireceksin. Evet, ne zamandır böyle sıkıntılı zamanlardan geçiyordun. Böyle insanlarla uğraştın, didindin, iş güç olsun, işte ne bileyim çalışıyorsan iş yerindeki insanlar. Çalışmıyorsan evde eş, çoluk, çocuk. Ya da böyle genel hayatındaki insanlar, işte kendi ailen, eşin ailesi, herkes böyle bir taraftan üstüne üstüne geldiği ama artık diyor ki artık bitti. Hadi bakalım. Eski konular, geçmiş meseleler hepsi yavaş yavaş artık hayatından gitmeye başlıyor. Yahut da böyle geçmişten gelenler, geçmişten gelen bir aşk bak. 3 vakit içerisinde tekrar gelecek ama 3 vakit ne olabilir? 3 gün olabilir mesela. Ya da 5. ayın 3'ü olabilir mesela. Ama diyor ki kabul edecek misin, etmeyeceksin misin bilmiyorum ama önünde temiz bir aydınlık var. Burada diyor ki sen herhalde kendi hayatınla ilgili yepyeni bir kapı açacaksın kendine. Yani ne olacak burada? Kendi hayatını yeniden çizmek ve o çizdiğin yolda gerçekten emin ve güzel adımlarla ilerlemek isteyeceksin. Yani artık geçmişten kimseyi istemeyeceksin. Niye? Geçmişte sana sıkıntı yaşattılar çünkü. Hemen böyle bakalım. Şurada çok güzel bir kelebek çıkmış. Diyor ki burada bir kulaklık görmüştüm ama evet bozulmuş. Şimdi burada diyor ki hani böyle daha neşeli, daha eğlenceli, daha güzel vakitlerin içerisine giriyorsun. Bir kere maddi açılardan rahatlamalar yaşayacaksın. Eğer böyle çalışıyorsan ve patronunla maaş konuları ile ilgili konuşmayı düşünüyorsan bunu 5. aya kadar ertelemen senin için önemli olacak. Yani en önemli meselelerini 5. aya ertele. Burada diyor ki çok önemli haberlerin geliyor. Hak, hukuk, adalet konuları ile ilgili. Eğer hukuki bir konu varsa, mesela mahkemelik bir süreçten geçiyorsan ya da ne zamandır böyle bir mahkeme durumun var ama bununla ilgili bir türlü sonuç alamıyorsun ya da istediğin sonucu alamıyorsun. Bununla o çok uğraşıyorsun falan. İşte burada diyor ki beklediğin güzel sonuç gelebilir bundan diyor, bundan dolayı.
Bak hayallerin artık yavaş yavaş, ağzıma kıl girdi. Hayallerin artık yavaş yavaş gerçek olmaya başlayacak ve daha aydınlık, daha temiz günler seni bekliyor. Şimdi bu senin kısmetin, güzel bir kısmetin var. Daha rahat edeceğin zamanların içerisine giriyorsun. Şimdi burada kafanda bir hani böyle şimdi ne zamandır sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun ya. Burada diyor ki biraz kafa karışıklıkların falan var. İşte o zamanlardan kalma olabilir bu kafa karışıklıkları. Ama diyor bunları da yakın zamanda atlatacaksın inşallah diyor. Şimdi burada eğilmişsin, bir tane çocuk var karşında, sanki ona bir şey anlatıyorsun, tamam mı? O çocuğa böyle bir şey anlatıyorsun ve o çocuğun kafasının üzerinde bambaşka düşünceler var. Şimdi o çocuğun başka hayalleri varken başka bir hayata doğru geçiş yapmak zorunda kalmış. Burada diyor ki burada çocuk birazcık hani böyle psikolojik olarak etkilenmiş olabilir. Bununla ilgili harekete geç diyor. Çok dedikodular, çok laflar, sözler var ama çok da rahatlık var. Hani dedikodu evet yapanlar var ama çok rahat edeceğin zamanların da içerisine giriyorsun. Hadi bakalım. Bir de tabağımızı dökelim. Gene iyi şeyler çıktı yani. Biraz süzdürmek istiyorum. Fincanın içine geri aksın istemiyorum çünkü. Bak şimdi. Bak şimdi burada bir adam var. Adamın elinde büyükçe bir çekiç gibi bir şey çıkmış bak. Görüyor musun? Bak elin kolunu şöyle yukarı bak. Kolu kaldırmış yukarı doğru. Kolunun üstünde bir çekiç gibi bir şey var. Adamın kafasının üstünde kocaman bir çekirge var. Ve adamın önünde iki kişi var. Bak biri bu, biri bu. Sanki burada bir tartışma. Bak kimseyle tartışmaların, kavgaların içerisine girme. Gerçekten böyle çok büyük bir tartışmanın arasında kendini bulabilirsin. Hani bu seninle alakalı da olmayabilir. Ama burada diyor ki büyük bir kavgaya şahit olmak gibi bir durumun olabilir. Burada sen burada diyor ki uzak dur. Ne yapabilirsin? Ay uzak durayım da yani ben bunları ayırmayayım mı falan diye düşünüyorsan hemen polisi ara böyle bir durumda. Çünkü <laughs> aracı dayağı yer derler ya, araya girme, aracı dayağı yer. Vallahi bak dayağı yersin, karışmam. Yani bu süreçlerde gerçekten kendimizi koruyalım yani. Çünkü <laughs> adalet çok geç tecelli ediyor. Evet burada bir bak, hatta bunlar zannediyorum ki ev, bak buradaki ev çatısını gördün mü? Bak evin pencereleri bak. Bunlar zannediyorum bir ev konusuyla alakalı birbirlerine girecekler. Bir de bunlar akraba. Bunlar kendi aralarında birbirlerine girecekler. Buradaki ev konusuyla ilgili. Sen burada yoksun. Sen burada dışarıdasın.
O yüzden <clears throat> polisi ara bilmem ne, bunlar herhalde mahallede olan birileri. Böyle bir durum çıkmış. Hemen burada böyle bak örümcek gibi etrafında sürekli örümcek gibi böyle ağlarını ören birisi var. Tamam, bu senin sevdiğin, güvendiğin birisi. Esasen senin arkandan ağlarını örüyor ama senin hiç haberin bile yok bundan. İşte nereden bileceksin diyorum ya, herkesi kendin gibi bildiğin için bilemezsin yani. Ama diyor ki etrafındaki herkese karşı dikkatli ol. 3 vakit içerisinde bir takım gelişmeler olmaya başlayacak. Burada elinde bir hediye gibi bir şey var. Yani sevdiğin hayatındaki insandan böyle güzel bir hediye alabilirsin. Belki de böyle bir kavgayı görmeyeceksin. İşte o hayatındaki insan sana böyle bir kavga anlatacak. Sen şaşıracaksın belki de. Belki de böyle bir durum yaşanacak. Evet, uzun güzel bir yol çıktı. Hayatının bundan sonraki döneminde artık senin için uzun, zor ama güzel bir yola giriyorsun diyor. Hani şöyle olabilir. Hayatında biri vardır. Onunla evlilik süreçlerine gireceksinizdir. Evet, uzundur, zordur ama belki de güzel olacaktır. Hadi bakalım. Bak, daha konforlu. Burada da kediler var. Siz görmüyorsunuz ama benimkiler böyle her daim yanımdalar yani. Her daim. 7/24 çocuklarım gibi. Evet, daha konforlu bir hayata çekiliyorsun. Kendini güvende hisset. Sorunlarınla ilgili diyor ki çözüm yolları geliyor. Hayatındaki insanla bir buluşma, görüşme, bir araya gelme, eski konuları konuşma, bazen duygusal, bazen güzel vakitler geçirme gibi bir durum çıkmış. Ama planlı ol, tamam mı? Yepyeni başlangıçlar yapacaksın. Önemli olan bu yeni başlangıçta da senin, yani sen artık böyle gidişatına bırakamazsın olayları, durumları. Hep planlı ilerlemek zorundasın. Diyor ki sezgilerine ve rüyalarına güven diyor. Sezgilerin güçlü. Ancak gerçekleri görerek ilerle diyor. Evet, ilişkinde, ortaklıklarında artık dengeye gelmeye başlıyorsun. Ne zamandır yaşadığın dengesizlikler, adaletsizlikler yerini dengeye bırakıyor. İş, para, kariyer konularıyla ilgili şöyle bir durum olabilir. Şayet ortağınla, hayatındaki insanla anlaşamıyorsan, bir takım problemler var ama halledemiyorsanız bunu, diyor ki burada diyor hak, hukuk konuları bir araya gelip anlaşıp konuşarak belki de burada herkes kendi yoluna gidebilir. Bak, son ve bitiş. Ya da bunun tam tersi olabilir. Tekrardan birbirinize sarılıp tekrardan yeniden güzel ortaklıklar da kurabilirsiniz. Çünkü bir taraftan da yenilenme dönemi var. İletişim konularıyla ilgili daha güzel iletişimler kuracaksın. Her konuda önemli ayrıntılar olacak. Oralara odaklı ol diyor. Maneviyatın çok yüksek. Hanede huzursuzluklar varsa Burada diyor ki hanedeki huzursuzluklarla ilgili kararlar verecek. Ya hep ya hiç gibi. Güzel destekler ve yardımlar göreceksin ve bir özgürleşme sürecinin içerisine giriyorsun. Sabret. Ama hırslanma. Hırslarınla hareket edip yanlış kararlar alma. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Sosyal çevrende, arkadaş çevrende kafanı karıştıran insanlar var. Öyle seni kaosa sürükleyen. Dikkatli olursan bir büyüme dönemindesin. Yanlış konuşmalar yapmaktan kaçın. Çünkü hayatın bir düzene giriyor. Diyor ki riskli kararlar alma. Çünkü sen diyor çok farklı bir yere doğru gidiyorsun. O geçmişte hayatında olanların hiçbirisi hayatında olmayacak. O yüzden kendi yolunu, kendi kaderini yeniden çizeceksin. Bundan dolayı ne yapacaksın? Öyle herkese hemen güvenmeyeceksin. Evet canlar, bugün de bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımızı, videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın canlar. Evet, sokak hayvanları da mama ve su vermeyi tabii ki hiçbir zaman unutmayın. Bazen ben söylemeyi unutabiliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.